Hocam cildim çok yorgun, ne yapsam parlamıyor diyen hasta grubumuz var. Siz bu kişiler için mezoterapi uyguluyorsunuz. Mezoterapi nedir? Bize bir cümleyle özetleyebilir misiniz?
Merve, mezoterapi bir takım besleyici vitaminlerin, minerallerin ve özellikle de hyaluronik asit adını verdiğimiz doğal bir maddenin, yani vücudumuzda zaten bulunan bir maddenin cilt içerisine çok küçük dozlarda verilerek cildin gençleştirilmesi işlemi diyebiliriz. Daha doğrusu bunu gençlik aşısı için diyebiliriz. Mezoterapi genel olarak cilt içerisine tedavi edici maddelerin enjeksiyonudur. Biraz önce söylediğim cildin gençleştirilmesi amacıyla veriliyor ise halk arasında buna gençlik aşısı adı veriliyor.
Çok tatmin edici bir bilgiydi hocam. Teşekkür ederiz. Peki mezoterapi kimler için uygundur, kimler için uygun değildir?
Mezoterapi cildinde ince kırışıklıklar yeni başlayan kişilerde, sigara içen kişilerde, sigaraya bağlı cilt kalınlaşması, cilt kalitesinin azalması görülen kişilerde ve yaşa bağlı ciltte, cilt kalitesinde genel olarak bozulma görülen kişilerde uygulanabilen bir yöntemdir. Hemen hemen herkese uygulanabilir. Özellikle bazı kronik hastalığı olan kişilerde, emziren kişilerde ve hamilelerde uygulamayı çok uygun görmüyoruz. Ancak bunların dışındaki kişilerde hemen hemen herkese uygulanabilen bir yöntemdir mezoterapi.
Peki mezoterapinin etki süresi ne zaman başlar? Tedavi süresi?
Mezoterapinin etki süresi ortalama 2-3 hafta içerisinde başlar. Düzenli olarak yapılabilir bir işlemdir. Hastanın yaşına, cildin kalitesine ve kullanılan ürüne bağlı olarak mezoterapi seanslar halinde 2-3 seans, 4-5 seans şeklinde yapılabilir. Bunu mezoterapide kullandığımız ilaç, hastanın yaşı, hastanın cilt kalitesi belirleyen parametrelerdir.
Mezoterapinin dolgudan farkı nedir peki hocam?
Dolguyu biz daha çok vücudun herhangi bir kısmını şekillendirme amacıyla uyguluyoruz. Örneğin dudak dolgusu gibi dudağı zayıf olan kişilerde, ince olan kişilerde dudak dolgusu yapabiliyoruz. Ya da yanağı belirgin olmayan kişilerde, yanağı çökük görülen kişilerde yanak dolgusu yapabiliyoruz. Yani bir şekillendirme işlemidir. Ancak mezoterapi bir şekillendirme işlemi değildir. Mezoterapide genel olarak cildin kalitesinin artırılması, cilde bir parlaklık, esneklik verilmesi hedeflenir.
Harika. Halkımız arasında peki en çok sorulan sorulardan birkaçını size iletmek istiyorum. İşlem çok can acıtır mı? Ve işlemden sonra şişlik, morluk ne kadar oluyor gibi sorular.
Mezoterapi çok ağrılı bir işlem değildir. Tabii yapılan bölgeye göre ve kişinin ağrı eşiğine göre değişir. Ancak günlük pratiğimizde hastaların kolaylıkla uyum sağlayabildiği bir yöntemdir. Çok ağrı hisseden hastalarımız olursa ağrı kesiciler kullanabilir ve kullanabiliyoruz ve bu girişimi daha ağrısız bir şekilde yapabiliyoruz. Ancak genel olarak ağrılı bir işlem değildir. Hafif ağrı, hafif acı hissedilebilir ama bu tolere edilebilir miktardadır.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.